Ne?
Ya Melis ya. Bence gidelim. Şöyle bir tane bir oda seçelim. Ya Melis yani. Şimdi gidelim kendimize bir, ikimiz de bir oda seçelim, tamam mı?
Bence de.
Ya ben, ben böyle yataklı olsun. Bütün odalar bizim. Şunlardan misafirler zaten.
Evet.
Ya burası benim yatak odammış. Neresi senin yatak odan olsun? Burası benim olsun. Senin.
Şimdi bak burada şurada bir bir kırmızı var. O da benim.
Yani,
Burası da benim olsun bence.
evet. Ama burada yatak yok ki.
Ör, örtüyü şöyle biraz ucuna çekelim, burada yaparım.
Tamam. Maya bu arada başladık. Neyse ben de odama geçeyim. Baya bir uzaktaymışız. Ben ya şöyle bir oda seçeyim bence.
Ben, ben de yapayım.
Maya sen e, gel gel. Sen bu odayı seçebilirsin, gel. E, senin adın e, Maya'dı oğlum, Melis değildi.
Bir dakika.
Gel. Burası senin odan.
Bekle ya. Ben, ben birazcık makyaj yapacağım da.
Sen makyajını tazele. Üç. Başla. Burası senin olabilir. Ben kendime buldum.
Evet. Benimkisi tam şu çapraz kısmı şurası olsun bence.
Ee, oraya ikizler oturmuş ya. Şimdi sen şurada yatabilirsin bak.
Ee, daha
Burası senin odan olsun bence şey e, Melis. Ee, o burası da benim odam.
burası olsun ya, burası çok güzel.
Yok, ben burayı seçiyorum Melis. Sen diğer diğer odada şey yap.
Arkadaşlar orada bilgisayar vardı.
Benim odamda da var yani bir şeyler. Kitap okumayı seviyorum. Gitar çalmayı seviyorum.
Aa, ama bir dakika.
Çekmeyi seviyorum.
Ayıcım vardı.
Hayır, o ayıcık benim.
Ha, dur yanlış söyledim. Bir dakika, kitap geldi. Ha.
Ya öf, gitar benim.
Ya kitap var da orada birisi. Benim.
Neyse. Of, Of. Ay ya görüyor musun? Şu arkadaşım olduğundan beri özgür değilim. Neyse bir tane böyle saçımı yapacağım bir şeyler bulayım da. Ah, kıyafetler, kıyafetler, kıyafetler. Bu kıyafet mi oldu? Yok, bur buraya hiç gerek yok. Burada şöyle toplayayım saçımı. Neyse boşver böyle kalsın. Şu olmaz. Şu olur mu? Kesinlikle olmaz. Üstüm yok. Şu olmaz. Ev için kıyafet arıyorum zaten. Ha, şu olur. Ya bu aslında aynen bu olsun ya. Ya şimdi arkadaşım nerede?
Ben aşağı kanka üstümü falan değiştiriyorum.
Evet tamam kanka. Ben de üstümü değiştirdim zaten. Ben ders odama geliyorum.
Tamam.
Şöyle bir beni resim çekeyim. Şuradan da kıp. Şuradan da kıp.
Ha, ne daha pijamam vardı onu daha güzel.
Ay eskiden şuraya resim çekmiştim. Neyse bir de şöyle çekeyim. Çıkıp böyle çekeyim. Çıkıp şöyle çekeyim. Çıkıp. Tamam. Oldu. Şimdi tamam kanka ben oturma salonunu da seçtim.
Geliyorum kanka ya.
Hoppa şöyle resim. Şöyle resim. Şöyle resim. Tamam kanka.
Kanka neredesin?
Kanka bak burası burası benim banyom. Burası benim ders çalışma odam. Ve burası da benim ders yapma odam. Tamam mı kanka? Sen de karşıda bir tane seç.
Hmm.
Ya benim salonum yok.
Kanka burası benim yatak odam olsun o zaman.
Tamam kanka senin yatak odan olsun.
Burası, burası televizyon odam olsun.
Yok kanka ya salon, salon denir buraya. Ben de senin salonunda otururum arada. arada.
Burada da ödev yapalım, yaparım.
Aynen kanka. Senin hem şeyin varmış tuvaletin.
Neyse kanka ben de şeye başlayayım.
Tamam kanka bu odada benim olsun da şu ikizler süs galiba.
Oradaki bütün odalar senin kanka. Sonuncu oda bile. Neyse ya. Burası benim kütüphanem. Şöyle resim. Şöyle çıkıp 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 tamam. Şurada resim çekilmiş koltukta oturabiliyor muyum? Yok, oturamıyorum ya. Otursaydım çekinirdim. Eh, neyse birazcık duş alayım. Ya iki gün sonra alırım. Ders. Al. Şurada bir tane çekineyim. Çıkıp çıkıp çıkıp. Allah'ım ya. Oha, bu apartmanın sonu. Deli mi ne?
Gelsene.
Yok kanka ya. Sağ ol. Ama tuvaletim gel. Kanka tuvaletim gelirse senin tuvaletine girelim.
Kanka ben bulamıyorum. Yerde çıktı.
Kanka benimkine benimkine hiç kimse girmiyor ya.
Ben ders çalışayım artık şurada.
Kanka ya. Ders çalışma odama üzüldüm ben senin.
Evet, ben ders çalışayım.
Neyse ben de şurada. Anneciğim nasıl görünebilirim? Gezmelere çıksam iyi olur. Maya birazdan video bitsin. Bence.
Evet.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler ederim. Bu yanımdaki benim bu benim yanımdaki kuzenim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Gerçek ismi Melis değil bu arada. Biz takma isim koyduk ona. Tabii bugün yapacağız diye.
Evet.
Adı gerçekten e, Melisa değil Maya. Uydurma. Maya ortaya çıktı ismi. Ve
Kanka ismini bilmiyorsan bu arada söyleyeyim.
hayır.
Kesinlikle başka bir isim uyduruyoruz.
Evet. Takma isim yani çakma isim derseniz çakmak diye anlayabilirsiniz. <laughs> Bu size benden öneri.
Evet arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu arada elimi de gördünüz. Görüşürüz. Bu arada görüntülü konuşuyoruz. Şöyle göstereyim.
Merhabalar arkadaşlar.
Allah benim görünüyor. Neyse. Bu kadar uzatmayalım. Görüşürüz.